Esselamun Aleyküm. Kıymetli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu toplantının burada yapılmasına vesile olan Mithat Coşkunsoy, Kadı Şehri Derneği'nin başkanı, ekibi ve emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Rabbim sizlerden razı olsun. Ben Halit Toprak, Dünya Uyuşturucu ile Mücadele Federasyonu Genel Başkanı. Bizler de şu anda 81 ilimizde milli ve manevi değerlerimize sahip çıkmak için bir oluşumun içerisindeyiz. Bir ülkenin geleceği ya maddiyatla ya da maneviyatla değerlendirilir. Maalesef bu gibi STK'lar milli ve manevi değerlerine sahip çıkmadığı sürece Z kuşağı dediğimiz gençlere biz görüyoruz ekranlarda, sizler de görüyorsunuz. Sorular soruluyor dinle ilgili. %80'i ben Müslüman değilim diyor. Bu da milli ve manevi değerlerimizin yok olmaya doğru gittiğini gösteriyor. Bu vesileyle bu tür oluşumların milli ve manevi değerlere sahip çıkmak için yapmış oldukları mücadele kayda ve gerçekten çok kıymetlidir. Bizler uyuşturucu ve bağımlılığın her türlüsüyle mücadele ediyoruz. Manevi değerlerimize zarar veren her türlü. Yani biz burada içki olsun, sigara olsun, madde olsun, fuhuş olsun, kumar olsun, ekran bağımlılığı olsun. Yani manevi değerlerimize zarar veren her türlü oluşumla mücadele etmeye çalışıyoruz. Bizler Mithat Başkanımızın sayesinde Yozgat Kadı Şehri ve Yozgat'ı gerçekten sevmeye çalıştık. Gerçekten eskiden de seviyorduk ama daha da çok sevmeye çalıştık. Biraz da araştırmasını yaptık. Bir zamanlar biliyorsunuz ekranlarda birileri çıktı, hepimiz Ermeniyiz dedi. Biz de Dünya Uyuşturucu ile Mücadele Federasyonu olarak şöyle bir slogan geliştirdik. Hepimiz Yozgatlıyız diyoruz. Yozgat'la ilgili biraz dediğimiz şekilde kurcaladığımızda Alişar Höyüğü'ndeki çıkan kalıntılarla Anadolu'nun en eski 5000 yıla dayanan bir kültürünün, bir geçmişinin olduğu görülüyor. Hatta Anadolu siyasi birliğinin oluşumunda Hititlerin ilk ve en büyük şehirlerinden birisinin Yozgat olduğu gösteriliyor. Bu vesileyle de bu ülkede birçok maddi ve manevi değerlerle ülkemizin tamamına dağılmış ve bulunmuş olduğu yerlerde güzel oluşumlar yapıp vatana, millete, ümmeti Muhammed'e bayrağı hizmet ettiklerini görüyoruz.